Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Mayıs ayı bittiğine göre artık bir Mayıs ayı favorileri ve Mayıs ayı özeti videosu çekmenin zamanı gelmişti. Mayıs ayı maalesef bizim için biraz zor geçti. Çünkü özellikle Mayıs'ın ilk döneminde Mert biraz ağır bir hastalık geçirdi. Hatta arka arkaya iki hastalık geçirdi. Hatta hastanelik olduk. Sonrasında o hastalıklar bana bulaştı. Mert yattı, ben yattım, bütün aileyi gezdi diyebilirim. Ama çok şükür ki e, ikinci yarısında Mayıs ayının toparladık. Ve e, her şey şimdi yolunda. E, Mayıs ayında o yüzden çok fazla yeni ürün deneyimlemeye e, ne halimiz ne vaktimiz vardı. Ama yine de çok severek kullandığımız ürünleri şimdi sizlerle paylaşacağım. Mayıs ayında başka ne oldu dersiniz? E, tabii ki çok güzel bir tatilimiz oldu. Onu da vlogunu sizlerle paylaşmıştım. Antalya'ya gittik. Dört çocukla <laughs> birlikte e, yakın arkadaşlarımız ve onların eşleri ve çocuklarıyla birlikte gerçekten çok keyifli bir tatil yaptık. O vlogun linkini de buraya koyarım. İzlemediyseniz izlerseniz. Çok da uzun bir vlog olmuş. Çekmeye doyamamışım. Ama gerçekten bizim için şimdi izleyince anlıyorum. Çok da güzel bir hatıra bırakmış olduk aynı zamanda. Ee, onun dışında e, Mayıs ayı dediğim gibi tatille başlasa da hastalıklarla devam etti. Ama Mayıs'ın sonlarına doğru toparladık. Ee, çok şükür ki artık ikimiz de daha iyiyiz ve Haziran'a hazırız. Haziran'da da bir sürü yeni seyahatimiz olacak. Uzunca bir seyahatimiz olacak. Amerika'ya gidiyoruz Mert'le birlikte. Yaklaşık bir ay kadar, yirmi beş gün kadar orada kalacağız. Yine aynı Antalya grubu ile birlikte gidiyoruz. üç en yakın arkadaş, dört çocukla birlikte. Bakalım bizim için nasıl olacak? Oradan da bol bol size video hazırlamak istiyorum. E, lütfen bana videonun altındaki yorum bölümüne bırakın. Özellikle e, merak ettiğiniz, şu vlogu da çeksen, şurayı da gitsen, şunu da gezsen, bize şunları da göstersen dediğin şeyler, dediğiniz şeyler varsa lütfen yazın. Ben de elimden geldikçe bol bol size görüntü almaya çalışacağım. E, şimdi ürünleri paylaşacağım sizinle. Mayıs'ta biz en çok neleri severek kullanmışız onları anlatacağım. E, önce kendi ürünlerimden başlayayım. E, sıcaklar yaklaşınca gerçekten hepimiz acayip bir serinleme ihtiyacı duyuyoruz. E, ben de özellikle böyle yeni içecekler denemeyi çok seven biriyim. E, bunu da e, geçen yaz da vardı bu. Doğadan'ın beyaz armutlu çayı, soğuk çayı. E, ben bunu acayip çok seviyorum. Çok güzel ferahlatıyor ama bunu böyle içmiyorum. Bunu bence çok şekerli bu. Haddinden fazla tatlı. Eğer çok tatlı seviyorsanız böyle içebilirsiniz. Ben bunun yarısını bir bardağa koyuyorum. Üzerine bolca buz koyuyorum. Birazcık da su ekliyorum. Yani yarı yarıya oranda su ekliyorum. Acayip serinletici ve çok lezzetli bir yaz içeceği oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Hatta evinize gelen misafirler için bir sürahi alın. üç tane bundan boşaltın. Üzerine bolca buz koyun, su koyun. Misafirlerinize ikram edin. İçine de birkaç tane e, nane yaprağı atıp e, ne hazırladın diye soracaklardır size, emin olabilirsiniz.
Ee, onun dışında e, şu an elimde de gördüğünüz Flormar'ın bu yeni ojesine taktım diyebilirim. Flormar'ın üç yüz yirmi numaralı ojesi. Şu anda da tırnaklarımda gördüğünüz oje de bu. Çok sevdim bunu, böyle gül kurusu rengi gibi. Yaz gelince bu renkleri bence denemek lazım. Size de tavsiye ederim. Ee, yine yazla alakalı bir ürün. Sıcaklar başlayınca çorapsız ayakkabı giymeye başlıyoruz. Kimimizin ayakları da çok terleyebiliyor. Ve gerçekten bu çok huzursuzluk verici bir şey. Ee, bunun için de e, Mavala'nın bir ürünü var. Eczaneden almıştım ben bunu. Serinletici ayak pudrası diye geçiyor. Ön kısmı da şöyle. Bu bildiğiniz bir pudra. Şöyle damlatayım. Bunu böyle damlatayım, neyse dökeyim. Ee, bunu böyle ayaklarınıza sürüyorsunuz. Bildiğiniz bu bir pudra. Kokusu da gayet böyle mentollü mü desem, güzel bir kokusu var. Hakikaten bunu e, sabahtan ayaklarınıza sürdüğünüz zaman o terleme efektini azaltıyor. Kesinlikle bu problemi olanlara tavsiye edebilirim bu ürünü. E, bir tane ürün de e, Dermalogica'nın bir ürünü. E, bu ürün çok hafif bir peeling. Ama bu ürünü ne kadar zamandır diyeyim size. Herhalde on senedir falan kullanıyorum ben. Yanında başka şeyler çok denemeye kalkıştım. Bu bitince başka bir şey alıp denemeye kalkıştım. Asla bunun efekti olmadı. Ben Dermalogica'nın bütün ürünlerini zaten acayip seviyorum. Çok da uzun süre gidiyor bu ürün. Bunun da size yapısını göstereceğim. Bu arada ismim e, Daily Microfoliant yazılıyor ama nasıl okunuyor bilmiyorum. E, bu şekilde şöyle yakından da göstereyim ürünü size. Bir peeling. Şöyle nasıl göstersem şöyle göstereyim. Bakın. Bu böyle bir toz halinde peeling. Elinizi hafif nemlendiriyorsunuz. Ondan sonrasında da bu biraz sabunlaşıyor. Böyle böyle yaparak sulandırdıktan sonra, burayı mahvettim artık, sonra sileceğim. Sonrasında da bunu yüzünüze uyguluyorsunuz. İnanılmaz güzel bir arındırma hissi var. E, tester boyunu bulursanız alıp öyle deneyin. Ama kullanın, göreceksiniz ki memnun kalacaksınız zaten. Burayı da mahvettim bu arada. Ee, benim galiba evet benim ürünlerim bu kadardı. Şimdi Mert'in ürünlerine geçiyorum. Mert şu aralar sulu boyaya takmış durumda. Ee, bu e, fırçayı suya batırıp sonrasında sulu boyaya batırıp renk çıkıyor olması acayip hoşuna gitti. Bizim de çocukluğumuzda hep çok hoşumuza giderdi. Bütün kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Nasılsa yaz geldi artık, böyle şeylerde daha rahatız. Bol bol sulu oyunlar çocuklar seviyorlar. Lütfen e, bir sulu boya alıp siz de çocuklarınızla keyifli keyifli yapın. Benim de acayip hoşuma gitti. Yani yirmi beş senedir falan sulu boyaya dokunmamıştım. Mert'ten çok ben boyamak istedim. Bir başka favori ürünümüz de bu ay yine sırt çantasıydı Mert'in. Size bu üründen daha önce bahsetmiştim ama bir kere daha bahsetmek gereği duydum. Çünkü bu ay çok fazla kullandık. Antalya vlogunda da sürekli Mert'in sırtında gördüğünüz çantası işte bu. Skiphop bunun markası.
Ee, en sevdiğim yanı, tatilde en sevdiğim yanı havaalanında Mert'le yalnız başımıza seyahat ederken gerçekten hayatımı kurtardı bu ürün. Orada mesela valizler geliyor. Valizlere bakıyorum. Mert'i elinden tutmam mümkün değil. Sırtına bu çantayı takıyordu. Ben de bunu böyle elime geçiriyordum. Şöyle kolumda duruyordu. En azından Mert uzaklaşmaya niyetlense farkında oluyordum. O yüzden bence seyahatler için kesinlikle harika bir ürün. Mutlaka da tavsiye edebilirim size. Ayrıca bir sırt çantası takmak, içine kendi eşyalarını, oyuncaklarını koymak çocukları acayip mutlu ediyor. Birçok web sitesinde de bu ürünü bulabilirsiniz. Evet, son olarak da size Mert'in bu ay oynamaya doyamadığı, evimizin her yerini mahveden başka bir oyuncağından, başka bir üründen bahsedeceğim. Bunun ismi kinetik kum. Kinetik kum mu? Kinetik kum galiba. Ee, bunu ben çok fazla görmüştüm ama daha önce hiç denememiştim. Ee, şöyle bir yapısı var. Özel bir maddeden üretilmiş kum şeklinde ama kum olmayan, kuma da çok benzeyen bir madde. Mert bütün gün kum diye tutturunca, bizim oturduğumuz yerlere yakın hiçbir kum parkı da olmayınca böyle bir şey almaya karar verdim. Acayip hoşuna gitti. Hem onun hem benim hem babasının. Bütün gün biz bununla oynuyoruz evde. Ee, şöyle göstermem gerekirse de bakın. Bu biraz böyle hamurumsu, biraz kum gibi ama elinize aldığınızda acayip eğlenceli bir şey. Aynı zamanda çocukların e, el kaslarının gelişimine de çok faydalı. Mesela Mert'in ellerine ben bunu böyle veriyorum. Hadi sık diyorum. Böyle parmaklarıyla bastırarak sıkıyor. Şekiller çıkartabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Mesela kumdan kale yapabiliyoruz. Şöyle koyup. Şimdi çıkmazmış. Heh, evet. Böyle mesela çok güzel kumdan kaleler de yapabiliyorsunuz. Acayip keyifli oynuyor Mert bununla. Tek sorunu var. Ağzına atabilir. E, ya da fırlatabilir. Evinizi mahvedebilir. E, bir süpürgeyle süpürürsünüz. Ağzına atarsa da başında mutlaka olun. Tek başına bununla kesinlikle bırakmayın. Eğer henüz yaş olarak bunları yapmaya meyilliyse. Ama bence kesinlikle çok keyifli bir ürün. Uzun uzun da oynuyor. Ayrıca yaz döneminde ay çocuğumu kuma götüreceğim ama acaba kumdan tiksinecek mi falan diye düşünüyorsanız böyle bir ürünle başlayabilirsiniz. Böylelikle kuma dokunma hissine de çocuklar alışmış olur. Çünkü kimi çocuklar gerçekten kumdan nefret ediyorlar. Farkındaysanız ben bırakamıyorum. Çünkü ben bununla başla- başladım mı uzun uzun oynamak istiyorum. Bunlardan da böyle biz kuleler yapıyoruz. Şöyle üst üste bile koyuyoruz. Devrildi kule. Neyse, <laughs> bırakıyorum artık. Ee, bizim Mayıs ayımız böyleydi. Mayıs ayında kullandığımız, beğendiğimiz, sevdiğimiz ürünler böyleydi. Sizin Mayıs favorileriniz neydi? Bu ay neler yaptınız? Lütfen yorum olarak videonun altına bırakın. Biz de sizden e, farklı ürünler belki öğreniriz. Önümüz yaz, yaz alışverişleri de başladı. E, denediğiniz ürünleri lütfen bizimle paylaşın. Hala durduramıyorum kendimi. Sürekli bununla oynamak istiyorum. Bu video burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.